Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Minik jokeylerle buluştu.
Bunu hem kardeşine hem kendine.
Hangisine bakıyoruz?
Varsın ateşi çok
Burak.
Yozgat İl Jandarma Alay Komutanlık görevine atanan Cezmi Yalın Kılıç, Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Malumunuz 1 Ekim 2021 yılında Gürcistan Tiflis Büyükelçiliğinden buraya gelip atanıp göreve başladım. 3 yıldır birlikteyiz. Ben bu 5. Karadeniz. Dolayısıyla Karadeniz'e aşığım, coğrafyasını da, insanını da gerçekten çok severim. Zonguldak çalıştığım yerler içerisinde gerçekten de ayrıcalıklı bir yerdi. Çünkü emeğin başkenti. Emeğin başkenti. Birçok şehit vermiş, madenci şehidi olan, gazisi olan bir şehir. Bundan dolayı Zonguldak bizi sevdi. Biz de Zonguldak'ı sevdik. Bu sevgi aslında sevginin oluşmasında sizin emeğiniz çok büyük. Çünkü basınımız çok değerli, çok kıymetli. Ekmeğinin peşinde. Ben 3 yıldır aynı şeyi ısrarla ifade ediyorum. Zonguldak basını eğer çalışırsan, eğer gerçekten hakkıyla doğru, adaletli hizmet edersen vatandaşa, bunun karşılığını mutlaka veriyor. Mutlaka veriyor. Ben İl Jandarma Komutanı olarak, jandarmayı temsilen kurum amiri olarak ve bu algının en ücra köşedeki vatandaşa da doğru ulaştırıldığını düşünüyorum. Bugüne kadar 3 yıldır ben jandarmayla alakalı en ufak bir, Zonguldak'ta en ufak bir haber duymadım. Bu benim için çok değerli, çok kıymetli. Yani 3 yıl, 3 yıl bir ilde çalışıp da basın tarafından takdir edilmek, basın tarafından sevilmek ve desteklenmek, aslında en önemlisi de desteklenmek çok kıymetli, çok önemli. Çünkü bizler kimsesizin kimsesiyiz. Jandarma fedakarlık ve feragat örneği bir kanun ordusu. Bu nedenle de 24 saat canla başla çalışan o arkadaşlarımızı temsilen ben buradayım. Sizleri çok seviyorum. Çok güzel dostluklar edindik Sayın Başkanım. Ben bütün basınımızın güzide mensuplarına, sizin huzurunuzda hepsine ayrı ayrı, ayrı ayrı şükranlarımı, saygılarımı ve takdirlerimi lütfen Kaldır söylemek istiyorum. Gerçekten, gerçekten emeğiniz çok büyük. Yani 3 yıl gerçekten hiçbir karşılık beklemeksizin ve bütün basın mensubu arkadaşlarıma hiçbir ayrım gözetmeksizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Hep bizim yanımızda oldunuz. Bizi desteklediniz ve sizin desteğinizle de biz doğru işler yaptığımız hissiyatıyla daha daha sarıldık. Daha daha başarılı olduk. Ben öyle düşünüyorum. Yozgat'ta bir eviniz var. Yozgat'ta fahri bir hemşeriniz var. Bundan dolayı da ben hakkınızı helal edin. Hepiniz çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Ben hakkımı helal ediyorum varsa.
CHP Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, her iki aday Ahmet İlke Petük ve Burhan Vurmaz'la birlikte basın toplantısı düzenledi.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün olağanüstü güzel ve mutlu olduğumuz bir gün yaşıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 25 Ağustos'ta Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı seçimi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki tane pırıl pırıl değeri, Berkan Vurmaz, İlçe Gençlik Kolları Başkanı adayı, Ahmet İlke Petik, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Merkez İlçe Başkanı adayı. Ben de onların abisi olarak, Merkez İlçe Başkanı olarak ikisinden de onur ve gurur duyarak yanıma aldım. Birlik beraberliğimizi ortaya koymak için bu basın toplantısını yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlerimizi daha önce gördüğümüz zaman da 1, 2, 3, 4 sayıları böyle çok az bir miktardaydı. Üzülüyorduk. Ama öyle bir hale geldi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli gençlerimizin katılımlarıyla, arkadaşlarıyla beraber artık bırakın üye sayısını, kongrelerde aday sayısı artmaya başladı. Bu bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin gümbür gümbür iktidara geldiğini gösteriyor ve biz merkez ilçe yönetimi olarak bu iki arkadaşımızdan da iftihar ediyoruz, onur duyuyoruz. İkisine de Zonguldak'ta yapılacak, partimizde yapılacak ne olursa olsun iki tane değerden bir tanesi göreve seçilecek, kazananı ve kaybedeni olmayan bir seçimdir bu. Çünkü iki değerli arkadaşım yönetim kurullarıyla beraber, arkadaşlarıyla beraber Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etmek için aday oldular. Ben de kendilerini takdir ediyorum. Bu konuda tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Önümüzdeki pazar günü yapılacak olan ilçe gençlik kolları iktidar yürüyüşüne hep beraber devam edecekler diyorum. Kendilerinden huzurlarınızda bu sözü istiyorum.
Söz veriyorum başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacağına söz veriyor musun?
Veriyorum başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacağına söz veriyor musun?
Söz veriyorum başkanım.
Ben de iki tane genç arkadaşımızın sözüne kefilim. Tebrik ediyorum ve huzurlarınızda başarılar diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Cumhuriyet Halk Partilisiniz. Sizlerle onur ve gurur duyuyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde Ziraat Odası Başkanı Zafer Yalman, üretim fazlası yaklaşık 5 ton patlıcanı ilçe merkezinde halka bedava dağıttı. Karadeniz Ereğli Ziraat Odası Başkanı Zafer Yalman, ilçeye bağlı Hamza Fakıhlı Mahallesi ile Soğanlı Yörük Köyü'nde toplamda 25 dönüm arazide bu yıl ilk kez patlıcan üretimi gerçekleştirdi. Yalman, geçtiğimiz ay mahsul almaya başladıkları patlıcanların üretim fazlasını yaklaşık 5 tonunu yüzlerce vatandaşa ücretsiz olarak dağıttı.
Sağ ol, sağ ol abim. Halkına Ziraat Odası'nın bir hizmetidir. Bedava. Bedava gel ha. Diyorum. İhtiyacı olanlar alsın. Aşağı yukarı bir kamyona yakın patlıcanı bugün tarlamızda ürettiğimiz, Ereğli'de ürettiğimiz, Mayıs'ın 20'sinde üretime başladığımız patlıcanı bugün halkımıza da bedava dağıttık. Allah bize verdiği müddetçe biz de halkımızla bunu paylaşacağız. Ereğli'de tarım olmaz diyenler burada gün geldikçe bunu görürler. Tarlalarımızı ziyaret edebilirler. 25 bin metrekare arazide ürettik. Sattığımızı satıyoruz, satamadığımızı vatandaşa bedava veriyoruz. Yeter ki vatandaşımız faydalansın. Ülkemizin durumu belli. Ekonomik sıkıntılarımız belli. Alan var, alamayan var. Alsın patlıcanını, kurutsun, kışlık yiyeceğini yapsın diye böyle bir hizmet sunduk. Karadeniz Ereğli Ziraat Odası Başkanı olarak bir emek harcadım. Bu emeğimi vatandaşımla paylaştım. Tüm vatandaşımıza afiyet olsun, helal hoş olsun.
Biz bugün Ereğli'de olmaz diyeni yaptık. Ereğli'nin milli ve yerli patlıcanı ürettik. Gördüğünüz gibi şu kasaların alayı doldu. Bugün 5 ton patlıcan, 5 ton patlıcan dağıttık 1000 kişiye. Ücretsiz. Pazarda patlıcan 30 lira, 40 lira. Biz tarlada 20 lira veriyoruz. Elimizde ürün çok fazla. Hani diyorlar ya Ereğli'de tarım olmaz. Tarımı gerçekleştirdik. Fazlalığını vatandaşımıza, hayrımıza bedava verdik. Ziraat Odası Başkanımıza tebrik ediyorum. Kendisini kutluyorum. Devamını bekliyorum. İnşallah seneye biber, Domates, soğan, sarımsak üreteceğiz arkadaşlar. Tarlalarımızın %80'i boş. Yazıktır, günahtır. Biz petrol üretmiyoruz ki arkadaşlar. Biz elektrik üretmiyoruz ki. Elektrik pahalı, petrol pahalı. Kardeşim gelin de üretelim beraber. Beraber üretelim, beraber yiyelim. Hem Türkiye kazansın, hem biz kazanalım, hem arkadaşlar kazansın arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler.
Karabük'ün Ovacık ilçesinde 80 hektarlık alanda etkili olan orman yangını 54 saatte kontrol altına alındı.
Ben öncelikle hem Karabük'ümüze, hem Ovacığımıza, hem de ülkemize geçmiş olsun diyorum. Cuma günü yaklaşık olarak saat 14.30 civarında başlayan orman yangını bugün akşam itibariyle, akşam saatleri itibariyle kontrol altına alındı diyebiliriz. Bu süreç içerisinde yaklaşık olarak 78 aracımız, arazözlerimiz, su tankerlerimiz, UMKE'miz, AFAD'ımızın araçları, yine yaklaşık 220 civarında personelimizle 3 gündür yangınla mücadele ediliyor. Bu saat itibariyle diyebiliriz ki yangın kontrol altına alındı. Söndürme ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Yangının başladığı andan itibaren bu saate kadar gerçekten fedakarane çalışan orman teşkilatımızın değerli mensuplarına, belediyelerimizin, il özel idaremizin ve diğer tüm kurumlarımızın çalışanına ben çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden 24 saat boyunca gerçekten fedakarca çalıştılar. Çok zorlu koşullarda çalıştılar. Çünkü ormanın çıktığı, yangının çıktığı alan sarp, kayalık ve biraz zor bir alandı. Yol açısından sıkıntılarımız oldu. Bir taraftan yollar açıldı, bir taraftan söndürme çalışmaları devam etti. Şükür bu akşam saatleri itibariyle kontrol altına alındı ve söndürme ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Hem kolluk birimlerimiz hem de ilgili birimlerimiz adli ve idari soruşturmasını devam ediyorlar. İnşallah en kısa süre içerisinde de bu yangını çıkartıp yeşil vatanımızı, akciğerlerimizi ve ormanlarımıza bu zararı verenleri bulup bir an önce adalete teslim edeceğiz. Bununla birlikte ve sürekli olarak sizlerle de paylaşıyoruz. Bizler 15 Haziran'dan valilik olarak, Karabük Valiliği olarak 15 Haziran'dan 30 Ekim'e kadar ormanlarımıza giriş ve çıkışları yasaklamıştık. Ben özellikle Karabüklü hemşerilerimizden bu yasaklara uymalarını özellikle sizlerin aracılığıyla istirham ediyorum. İzin verilenler dışında ormanlarımıza girilmemesi, piknik alanları dışındaki alanlarda ateş yakılmaması ve dikkatli olunmasını özellikle ben istiyorum. Bu süre içerisinde buraya personeliyle, aracıyla, gereciyle destek veren tüm kurumlarımıza, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Gerçekten fedakarane bir çalışma yaptılar.
Aynı şekilde bu saatten itibaren de yine arkadaşlarımız görevlerine devam edecekler. Çünkü işimiz bitmedi. Evet, kontrol altına alındı diyebiliriz ama söndürme ve soğutma çalışmalarımız belli bir süre daha devam edecek. Bu süre içerisindeki ben hem Tarım Bakanımıza hem İçişleri Bakanımıza da desteklerinden dolayı saygılarımı sunuyorum. Yine Bakan Yardımcımız, milletvekillerimiz, Orman Genel Müdür Yardımcımız ve Orman Bölge Müdürümüz de sürekli olarak bizlerle birlikte kaymakamımız görevleri başında oldular ve sevk ve idarede bizlere katkı sağladılar. Onun dışında kolluk kuvvetlerimizde yerleşim yerlerine bir sirayet olması durumunda gerekli tahliye ve tedbirler alması ile ilgili de o günden bugüne kadar tedbirleri, güvenlik tedbirlerini kusursuz aldılar. Bununla birlikte asıl teşekkür etmemiz gereken bir grubumuz daha var. AFAD gönüllülerimiz. Gerçekten AFAD gönüllülerimiz özellikle bugün yangının söndürülmesinde bizlerle birlikte görev aldılar. Ben huzurlarınızda da onlara da teşekkür ediyorum. Tekrar hem Karabük'ümüze hem Ovacığımıza çok geçmiş olsun diyorum. Söndürme çalışmalarında ve bu mücadelede görev alan tüm çalışanlarımıza da tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ayaklarına taş değmesin inşallah.
Zarar gören alan hakkında bir net bilgi var mı?
Evet, ilk tespitlerimize göre çıkan bu orman yangınından yaklaşık 80 hektarlık bir alanımız etkilendi. Tabii tamamının yandığını söyleyemeyiz. Ara ara yanmayan bölgeler de var. Ama 80 hektarlık bir alanda orman yangının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Zarar tespit çalışmaları yapıldıktan sonra, kesin tespitler yapıldıktan sonra yanan kısımlar çok daha net çıkacaktır. Ama ilk belirlemelere göre yaklaşık 80 hektarlık bir alanda yangının etkili olduğunu sizlerle paylaşabiliriz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun.
Yangın kontrol altına alınmış vaziyette.
Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde bir baba uyuşturucu bağımlısı olan oğlunu bıçaklayarak öldürdü. Olay dün gece saatlerinde Kastamonu'nun Taşköprü ilçesi Yavuçkuyucak Köyü Körpe Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ayhan Kabuk'la uyuşturucu bağımlısı olduğu öğrenilen oğlu 30 yaşındaki Ozan Kabuk arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine Ayhan Kabuk mutfaktan aldığı bıçakla oğlu Ozan Kabuk'u bıçakladı. Ozan Kabuk aldığı bıçak darbeleriyle olay yerinde hayatını kaybetti. Ozan Kabuk'un cenazesi aile üyelerinin ihbarı üzerine olay yerine gelen Cumhuriyet Savcısının ve jandarma ekiplerinin incelemesinin ardından Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nin morguna kaldırıldı. Baba Ayhan Kabuk ise jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen Ayhan Kabuk ifadesi alınmak üzere jandarma karakoluna götürüldü. Kabuk işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilecek. Öte yandan İstanbul'da yaşayan Ayhan Kabuk'un Ozan Kabuk'u uyuşturucudan uzaklaştırmak için Taşköprü ilçesindeki köy evine getirdiği öğrenildi. Tartışmanın sebebi ise henüz öğrenilemedi.
Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin "Hırsıza hırsız olduğunu unutturursan sana ahlak dersi verir" başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Hırsıza hırsız olduğunu unutturursan sana ahlak dersi verir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar hafta sonu Zonguldak'taydı. AK Parti İl Danışma Kurulu toplantısına katıldı. Filyos Limanı'nı ziyaret etti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Zonguldak'ta yaptığı açıklamada Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın ihtiyaç sahipleri için dağıtılan kömürü artık Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan karşılanacağını söyledi. Bu Zonguldak kamuoyunda sevinçle karşılandı. Biliyorsunuz, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın ihtiyaç sahipleri için dağıtılan kömürü Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından karşılanıyordu. Linyit kömürünü yakmakta vatandaşlar da zorluk çekiyordu. Son günlerde TTK'nın ettiği zarar gündeme gelmişken, özelleştirme dedikoduları kulaktan kulağa gezerken, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın bu açıklaması adeta dedikodulara cevap niteliğinde oldu. TTK bu şehir için olmazsa olmaz. TTK kalkınırsa Zonguldak kalkınır. Fakat bu şekilde yönetilerek zor. TTK'da hurda yolsuzluğu ayyuka çıkmış. İşe gitmeden maaş alanlar siyasiler tarafından kollanmış. TTK'da çalışan kişi il başkanının şoförlüğünü yaparken nasıl kapanacak bu gedik? İktidar TTK için elinden geleni yaparken Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar elini TTK'nın üzerinden çekmezken yereldeki bürokratlar ve siyasiler ne yapıyor? TTK'da köklü bir değişiklik şart. İşçisinden memuruna, müdüründen genel müdürüne. Herkes şapkasını alıp düşünmeli. Her gün çipli lambalar çuvallarla ocağa girip çıkarken, arkasına siyasi gücü alanlar çalışmazken TTK nasıl kalkınabilir? Bakınız Sayın Okur. AK Parti iktidarı Zonguldak'a büyük önem veriyor. Filyos'a yapılan yatırımlar, devam eden projeler. Bunların hepsi önemli göstergeler. Ama yerelde de bir çaba sarf etmek gerekmez mi? Mesela bizim siyasetçilerimiz ne yapıyor? Alıyor TTK'da çalışan adamı, yanında şoför yapıyor. Maaşı TTK ödüyor. Hiçbir yönetici buna sesini çıkartamıyor. Sendikanın da burada daha fazla sorumluluk alması gerekiyor. Öyle özelleştirme dedikoduları çıkınca nara atmakla bu iş olmaz. Kurum ayakta kalacak ki çalışanlar da ayakta kalabilsin. AK Parti'ye dadananlar kendi ikballerinin peşinde koşmaktan, mal varlıklarını arttırmaktan fırsat bulup TTK'ya sahip çıkamıyor. Burada iş yine Zonguldaklılara düşüyor. Dadanmış siyasetçiler TTK'dan ihale almaktan başka bir iş yapacağı yok. TTK'yı çiftlik olarak görmekten vazgeçilmesi lazım.
Bize ahlak dersi veren hırsızlar çetesi TTK için ne yapmış mesela? Ben anlatayım. İş makineleri alıp yüksek fiyata kiralamış. Bizimkiler her şeyi merkezi yönetimden bekliyor. Ne yazık ki TTK'nın yönetim kadrosu sadece siyasilere yaranma peşinde. Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas TV'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Trafik, gürültü, kalabalık,